Lan. Aa! Bir dakika arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağım. Bir kodlama göstereceğim birkaç tane. Şarjım az çünkü bu video kısa olacak. Arkadaşlar şimdi mevzu suat şu. Bir tane animasyon yaptığınızda şöyle bir kod gerekir size. Çalıştırdığınızda kusursuz da çok güzel çalışır. Şimdi size bir tane bug'dan bahsedeceğim. Bug'ın sebebi falandır filandır. Şu. Bakın arkadaşlar, mevzu şu ki. Bir dakika, benim çöp kutumda vardı lan o, bir dakika. Çöp kutusunu nerede o şimdi? Fare, heh, bu. Arkadaşlar şimdi buradaki mevzu suadimiz şu. Bakın. Fare NVG Walk yaparak faremiz şöyle NVG Walk yaparak geçebiliyor. Ve kazanan oluyor. Bunun nedeni arkadaşlar, iki nedeni var. Şimdi bakın şurada bir renk algılama sistemi vardır. Bunu stüdyodan adam gibi seçeceksiniz. Şu mesela. Şimdi iOS'a geçsin. Evet, ben kodu çözdüm arkadaşlar. Bakın. Mevzu suadimiz şu ki şu görmüş olduğunuz yerler hiçbiri aynı renkte değil. O yüzden yani birini ayarlasak diğeri patlar. Diğerini ayarlasak o patlar. Bunu çözmek için de şu koddan bir sürü kullanırsanız, şu bakın görüyor musunuz bilmiyorum ama şu an şu koddan kullanırsanız çözersiniz. Mevzu suadimiz bu. Ayrıca şöyle bir sıkıntı da var. Animasyon yaparken de aynı şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Şunu kaydedeyim mi? Şurada göstereyim mesela size onu. Bakın. Şöyle aynı renklerde bir parkurumuz var. Gördüğünüz üzere NVG Walk yaparak gezebiliyoruz yine. Öyle hiçbir yerden de hasar almıyoruz. Çünkü şurası var bakın. Şu rengine değiyor mu? Bunu seçeceksiniz. Seçtik. Tamam. Bakın. Diğer taraflara bakalım. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın. Scratch size belli bir animasyon yaptıktan sonra veya güzel bir şey, kaliteli bir şey yaptıktan sonra der ki Scratch'ci olmaya gel. Yani Scratch'ci ol der. Ya ben onu kabul etmez.
Aa, şurada yer varmış lan. Burayı geçemeyenler için şuraya yer yapmıştım ben. Şöyle kısa animasyon bu. Arkadaşlar kaç dakika oldu? Kısa olabilir demiştim. 3 dakika olmuş. Şarjı kontrol edeyim bir. %3. İdare eder arkadaşlar. Şimdilik bakın. Şöyle bir kaydetme zaten çık. Şöyle animasyonlar da yaptım minik kendimce. Bu giriş için yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kuş size soruyor. Selamun aleyküm diyor. Buna cevabını verdik. Aleyküm selam dedik. Mektup sana diyor. Bitiyor animasyon. Bu kadar. Mini animasyonlar yapıyoruz işte. Bugün arkadaşlar size ayrıyetten bir şey daha gösterip videoyu sonlandıracağım. Kısa olacak, evet, farkındayım. Arkadaşlar evet, şimdi gördüğüme gelip bakın şurada sonraki kostüm var. Kedimizin de iki tane kostümü var koşma animasyonu olarak. Burada kontrolden de şurada sürekli tekrarla var. Şunu kopyalayayım ben bir. Şöyle yapayım. Görünümden bakın. Şuna renk etkisini değiştir var mesela. Bakın bu. Rengi de değil mesela pikselleşme. Mozaik. Evet, her şey gitti. Ve bunu çalıştırdığımızda rengi sürekli değişir. Bunun daha mantıklı olmasını istiyorsanız arkadaşlar 10 değiştir yaparsınız. Bunu çalıştırırsınız. Daha da güzel olur. Hatta bunu 5 yaparsınız. Daha da güzel görünür, böyle şenlik var gibi. Tabii bunun çalışması için iki tane alternatifiniz var. Bir boşluk tuşuna basınca bir şey var bakın. Gördüğünüz üzere şey var. Bir de arkadaşlar buraya şey var mesela.
Ne dedim? Ben size camiye geldiği zaman telefon ses aldı dedim mi demiş dedim. Çaldı mı çaldı.
Çoğalt tak. Bakın arkadaşlar şimdi. Şunu koydunuz, tamam mı? Şimdi bakın tam şuralarda bir yerde fare imlecine doğru yönel diye bir şey var. Buna bastığınızda maşallah maşallah. Yaptığım koda göre de arkadaşlar şöyle bir şey var. Buna bastığınızda yani boşluk tuşuna bastığınızda gördüğünüz üzere renk değiştiren ve koşan bir kedi oluyor. Tabii bunun şey olmasını istiyorsanız bakın şurada yön var. Yönü şöyle yaparsınız. Sonra bir de boşluğa basarsınız. Bakın. Bunun arkadaşlar çok güzel kontrol sistemleri yapılıyor. Çok güzel şeyler yapılıyor. Çok güzel bir şey yani. Uzun lafın kısası. Video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. FNAFçı Mo'ya da gitmeyi unutmayın. O da benim ikinci kanalımdır. FNAFçı Mo'yu izleyenler buraya da gelir büyük ihtimal. Linki koydum yani. Gelirsiniz inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.